Bu vesileyle organize sanayi bölgesinde, işte toptancılar sitesinde birçok işletme düzeyinde tabii ziyaretlerimiz oldu. Doğrusu bölgede ekonomiyi Türkiye'nin diğer bölgelerine oranla daha canlı gördüm. Gerçi son bir ayda bir miktar yavaşlama oldu diyen tek tük esnafımız çıktı ama genel olarak işler nispeten daha iyi görünüyor. Sorunuza gelince bu sene cari açık önemli ölçüde daralacak. Çünkü Türkiye'nin en büyük pazarı Avrupa. Avrupa Birliği son 4-5 yıldır bir resesyondaydı, bir krizdeydi. Avrupa şu anda krizden çıkıyor. Bu Türk ihracatını olumlu yönde etkileyecek. Liradaki değer kaybı Türkiye'nin rekabet gücünü artırdı. Bu da Türkiye'nin ihracatını, dış ticaretini olumlu yönde etkileyecek. Geçtiğimiz sene rekor düzeyde altın ithalatı söz konusuydu. Bu sene devam etmeyecek. Altın ithalatındaki azalma yine bizim cari dengemizi olumlu yönde etkileyecek. Türkiye'de bu sene iç talep eskisi kadar güçlü değil. İç talepteki yumuşama yine ithalat talebini azaltacak ve dolayısıyla cari açığı olumlu yönde etkileyecek. Yine Arap Baharı nedeniyle tabii bazı ülkelere ihracatta bir kısa süreli de olsa problemler yaşandı. Suriye hariç şimdi Orta Doğu'da göreceli bir istikrar var. O da bizim ihracatı olumlu yönde etkileyecek. Yani özetle dış talep güçleniyor, iç talep bir miktar geçmişe göre daha yumuşak seyrediyor, daha zayıf seyrediyor. Liradaki değer kaybı önemli bir rekabet gücü kazandırıyor. Buna ilaveten altın ithalatının da düşüyor olması ki Ocak ayında %81 düzeyinde düştü. Bu sene muhtemelen Türkiye'nin cari açığını büyük oranda daraltacak, cari açığı bir sorun olmaktan inşallah çıkartacak, cari açığı çok daha yönetilebilir bir düzeye çekecek. Gerek Batman'da gerekse diğer bölge illerinde yaptığım ziyaretlerde ihracat momentumunu, ihracatta çok ciddi bir ivme görüyorum. Türkiye özellikle GAP'la birlikte Burada tarımsal üretimi en az bir kat artıracak. Tarımsal gelir ise en az 2-3 kat artacak. Dolayısıyla bu bölgenin o anlamda geleceği parlak. Çok ciddi istihdam oluşturacağız ve muhtemelen batıdan Güneydoğu'ya göç başlayacak. Çünkü Güneydoğu'daki nüfus her ne kadar çok genç olsa da yeterli olmayacak. Yani buraya çok çok daha büyük ölçekte istihdam için eleman lazım olacak. Şu anda biz Güneydoğu Anadolu Projesi'ne son 10 yılda, 11 yılda 36 milyar lira, yani eski parayla 36 katrilyon lira yatırım yaptık. Fakat bu yatırımın büyük bir kısmı takdir edersiniz ki barajların yapımına gitti. Esas Mezopotamya'nın bereketli topraklarıyla su daha yeni buluşacak ve sulu tarım, endüstriyel tarım demek, daha fazla gelir demek, daha fazla istihdam demek ve hakikaten de gerek Mardin olsun, gerek bölgenin diğer illeri olsun, buradan çok önemli oranda bir avantaj elde edecekler. Orta Doğu'nun, Afrika'nın, hatta Asya'nın en büyük sorunu uzun vadede gıda güvenliği. Onun için gıda sektörünü küçümsememek lazım. Gıda sektörü çok çok önemli bir sektör. Bu bölgenin bereketli toprakları var. İlk defa bunu suyla da buluşturacağız büyük ölçekte. Onun için ben hem Türkiye'nin hem de bölgenin geleceğini çok olumlu buluyorum. Çözüm süreci tabii kritik burada. Çözüm süreci varsa bölgede huzur var. Bölgede huzur varsa yatırımlar artar. Şu anda mesela Mardin'de organize sanayi bölgesinde yer kalmamış, ikinci bir organize sanayi bölgesi arayışı içerisindeler. Onun çalışması içerisindeler. Bugün ziyaret ettiğim birçok fabrika üretiminin önemli bir kısmını buraya kaydırmış veya kaydırmayı planlıyor. Özellikle emek yoğun sektörlerde Mardin'e büyük ilgi var. Bu da çok güzel bir şey çünkü Mardin'in nüfusu genç, bölgenin nüfusu genç. Çözüm süreci sayesinde ve teşvikler sayesinde, altyapı sayesinde, yetişmiş eleman sayesinde bu bölge hızla kalkınıyor. Bu da Türkiye için büyük bir fırsat.